Evet değerli dostlar, ben Alex Emy, Ümit Yücel. Bugün 28.11.2020 ve Almanya'nın Berlin şehrindeyim. Alexanderplatz'dayım. Şimdi biraz sonra göreceksiniz. Müzisyenler ailece toplanmışlar, müzik yapıyorlar ve para kazanmaya çalışıyorlar. Sizleri seviyoruz. İzlemeye devam edin lütfen Alex Emy, Ümit Yücel'le. Evet, burada gördüğünüz gibi sokakta müzik yapıyorlar. Ekmek parası kazanmaya çalışıyorlar. Bu arada yine güzel bir şey daha. Bakın tramvay insanların içinden gidiyor. Şimdi bu tramvayı her zaman Almanya'ya geldiğimde, Berlin'e geldiğimde gördüğümde merak ediyorum. Ve söylemeden kendimi alıkoyamıyorum gerçekten. Acaba bizim Adana'mızda da Sayın Ayşe Surağ'ın yaptığı o metro yapıldığında o güzelim Alparslan Türkeş Bulvarı'nı ikiye bölmesi ne kadar çirkin değil mi ama? Şöyle yapılsaydı şu arkamdaki yer gibi daha hoş olmaz mıydı arkadaşlar? Yani oradaki esnaflar kan ağlamasaydı yıllarca ve halen aynı keza bir dönüş bile yok. Ta bir dönmek için nereden nereye kadar gidiyorsunuz? Yani buyurun işte size. Bu arada burası Alexanderplatz meydanı. Görüyorsunuz Saturn falan da var ileride. Herkes bisikletlerini parka çekmiş.
Geziyorlar insanlar. Bugün hava biraz sert. Değerli izleyenler, kıymetli dostlar, bugün hava oldukça sert biraz. Gerçi Almanya'da çoğu zaman hava sert böyle. Bakın burada başka birisi daha müzik yapıyor. Görelim, onu da izleyelim biraz. İnsanlar izliyor, videolar çekiyorlar. Görüyorsunuz. Ellerinde biraları, içecekleri. Görüyorsunuz insanları çekiyorlar. Herkes video alıyor.
But I won't open my eyes. I won't look down, just won't open my eyes. I kept my glass full until morning light. Yes, I'm just holding on for tonight. Sun is up, I'm on miss, gotta get around on the run from this, but it comes the shame. It comes the shame. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. Throw back till I lost count. I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. I'm gonna live like tomorrow doesn't exist, like it doesn't exist. I'm gonna fly like a bird through the night till my tears are I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. But I won't open my eyes. One look down, just one open my eyes. Keep my glass full until morning light. Yes, I'm just holding on for tonight, on for tonight, on for tonight. Keep my glass full until morning light. Yes, I'm just holding on for tonight. Yes, I swear, I'm just holding on for Tonight, over tonight, over tonight. Thank you very much. Dankeschön. Danke. Our name is Diana Lou. We have some cards on my right side, so if you need our contact or you want to know some more about our music, just feel free to take a card with all our contacts. We are an Italian duo, but now we live here in Berlin. And the next song we are going to play, it's called Twisted Game and it's included in the CD.
Evet değerli izleyenler, gördüğünüz gibi sokakta müzik yapıyorlar. Her köşede başka bir insan. Aslında düşünüyorum da diyorum, Barış Manço Bulvarı'nda böyle bir etkinliğe biz de mi imza atsak diye düşünüyorum müzisyenler olarak, sanatçılar olarak. Ne dersiniz arkadaşlar? Var mısınız böyle bir şeye? Var mısınız, yok musunuz? Söyleyin bakayım. Bakacağız bu videoyu attığımızda kaç kişi bu videoyu izleyip altına ben varım diye yorum yazacak. Sizleri seviyoruz. Alex, Emi, Ümit Yücel izlemeye devam edin diyorum. Berlin'den kucak dolusu selamlar, sevgiler. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi. Vücudunuzdan sıhhat, cebinizden dolarlar, eurolar eksik olmasın diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum. Maskemizi takalım tabii. Unutmayalım. Kimseye hastalık gitmesin, kimseden bize hastalık gelmesin efendim. Saygılar, sevgiler. Hoşça kalın. Bakalım aynı zamanda bakın, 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 bakın hanımefendi başka bir şey de çalıyor.
There's a demon at my door, like I feel by Simon Wright. My head is boom, boom, booming, like